Selamun aleyküm arkadaşlar. Gün batımına doğru Altın Kangal Köpek Çiftliği. Malum havalar sıcak gittiği için akşam yemeği dağıtacağız. Çünkü sıcakta köpekler yemek yemediği için akşam serinliğine denk getiriyoruz. Birazdan yemek saati. Köpekleri gördüğünüz gibi hepsi yemek bekliyor. Şimdi tek tek hepsi yerlerine bağlanacak. Yemekleri dağıtıldıktan sonra tekrar serbest bırakılacak. Arkadaşlar hani diyor ya, bu kadar köpeği işte bir arada nasıl tutuyorsunuz? Bunlar hiç mi kavga etmiyor vesaire. Bu tip söylemler alıyoruz. Köpekler illaki ufak tefek kavga oluyor ama bunları önlemek için de bizim bazı taktiklerimiz vardır. Onları uyguluyoruz. Mesela yemek yerken köpekler çok agresifleşiyor. O yüzden de kısa kısa yerleri var. Gördüğünüz gibi kenarlarda. Oralara bağlıyoruz. Yemeklerini yedikten sonra tekrar hayvanları serbest bırakıyoruz. Şimdi eleman gelecek. Köpeklerimizi tek tek yerlerine bağlayacak. Zaten bazıları bağlı. Diğer serbest olanları da yerlerine bağlayacağız. Ondan sonra yemek işlemine başlayacağız arkadaşlar. Tabi artık kış geliyor. Bahar ayımız bitti. Tabi çiftliğin buralar sulandığı için biraz daha yeşil. Ama karşı taraflar gördüğünüz gibi yavaş yavaş kuraklaşmaya başlıyor. Diğer videolarımızda da gördünüz zaten arkadaşlar. Burada akbaş çoban köpeklerimiz mevcut. Bu şekilde.
Evet, burada da efsane Şaron'un iki tane güzel kendimize damızlık ayırdığımız yavruları var. Nasip olursa bunları koyunlara yetiştiriyoruz arkadaşlar. Seneye inşallah koyuna gidecek bunlar. Gel, gel, gel. Evet, yemek olayı başlıyor arkadaşlar. Şimdi eleman köpeklerimizi bahsettiğim gibi tek tek yerlerine bağlayacak. Yaklaşık bir 2 saatlik yemek süreci var şu anda. Köpek sayısı fazla olduğu için. Bu dışarıdaki gezen köpeklerimiz de arkadaşlar, bunlar yavruları olanlar, doğum yapanlar. Burada gördüğünüz gibi doğumhanelerimiz var. Hepsinin tek tek yerleri var. Aynı zamanda yukarıda da yine doğumhanelerimiz var. Orada da hepsinin tek tek yerleri var. İşte kimisi doğum yapmış, kimisi doğum yapacak. Bunları doğum yaklaştığı zaman doğumhaneler alıyoruz. O yüzden dışarıda da haliyle bir yaklaşık 10 tane falan serbest dişi köpeğimiz var. Evet, gördüğünüz gibi tek tek yerlerine bağlıyor. Artık hayvanlar o kadar alışmış ki hepsi yerini biliyor, geliyor. Orada bekliyor yani.
Evet, şeytan dişi. Çok üst düzey bir dişi. Şu anda yavruları mevcut. Yine yukarılarda da doğumhaneler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya da doğum yapan dişiler giriyor. Böyle. Bu da çiftliğimizin taşıma aracı. Altın Kangal Köpek Çiftliği'nin işte sürekli köpeklerimize yemek getirip götürüyor. Yine güzel iki tane dişi gördüğünüz gibi. Altın dişi şu anda gebe. Doğum yapacak. Kaliteli bir kangal köpeği. Burada yine güzel bir dişi daha. Bu da doğum yapacak.
Köpekleri yerlerine bağlama işi bitti arkadaşlar. Şimdi aşağıda soğuk hava depomuz var. Soğuk hava deposundan hayvanların yiyecekleri çıkartılacak. Akbaşlardan başlayıp tekrar karşıdaki kafeslerle devam. Sonra ana bölüme geçip yemek işine devam edeceğiz. Tabi bu arada içeride doğumhanelerde yavrular falan var. Onların mamaları bir saat önceden verildi. Önce küçük yavrularımızın yiyecekleri yapıldı. Şimdi yetişkinleri doyuracağız. Yaklaşık günde bir akşamları 3-4 saat hayvanlara yemek işiyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada soğuk hava depomuz var. Gördüğünüz gibi hayvanlara gıda hazırlama ünitesi. Şöyle açayım kapısını. Evet, soğuk hava depomuz. Buradan şimdi yemeklerini çıkartacağız. Hayvanlarımıza vereceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi yavaş yavaş geliyorlar. Evet, bunlar da yeni yetiştirdiğim genç dişiler arkadaşlar. Bunlar yeni yetişen genç dişiler. Evet, Hera dişi.
Arkadaşlar günde bir ton et yiyorlar. Günde bir ton et yiyorlar. Sadece buradakiler doğum yapan veya yapmışlar. Bazıları da içeride kapalı, daha gelmedi. Türkiye'nin en çok köpek sayısına sahip olan bir çiftliktir Altın Kangal Köpek Çiftliği. Ve yıllardır da bu şekildedir. Sosyal medyalarda işte Türkiye'nin en çok köpek çiftliğine sahibiz falan filan muhabbetleri gibi değil. Görüntü ortada arkadaşlar. Akbaş. Burada yaşlı olanlar var. Gördüğünüz gibi iki tane güzel bir safkan. İki tane güzel bir safkan var burada arkadaşlar. Burada yine kendimize damızlık ayırdığımız dişi bir yavrumuz var. Çok hareketli. Evet, burada da yine damızlık ayırdığımız dişi yavrular var. Saruhan. Saruhan'da da döş var. Evet. Burada yine kara kırçıl köpeklerimizden. Arkadaşlar diğer videolarımızda da köpeklere nasıl yemek dağıtıyoruz, nasıl ilerliyor falan onları çekeriz inşallah. Biraz işim var, kusura bakmayın. Kısa da olsa size bir video yapalım dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşürüz inşallah.